Dede, iyi ki benim dedemsin. Bana yardım edip benim istediklerimin çoğunu yapıyorsun. İyi ki doğdun dede.
Dede doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz.
Amcacığım, etrafında hep sevdiklerin olsun. Hep ömrün keyifle, sağlıkla, mutlulukla geçsin. Seni çok seviyorum. Yeğenin olmakla da gurur duyuyorum. Görüşmek üzere.
Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki doğmuşsun. Mutlu yıllar.
Dayıcım iyi ki doğmuşsun. Mutlu yaşların olsun. Seni çok çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Neşet amcamız. İyi ki varsın. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla güzel ömrün olsun inşallah.
Dayıcım, nice yaşlar diliyorum sana, nice güzel ömürler diliyorum. İnşallah bir gün yine bir yerlerde kesişir komşu oluruz. Seni çok seviyorum, çok öpüyorum. İyi ki varsın dayıcım.
Dayıcığım, yeni yaşın kutlu olsun. Çok selamlar, sevgiler, sağlıklı günler diliyorum. Çok öpüyorum.
Her şey bir yana, yuvamı kurarkenki emeklerini asla unutmayacağım. İyi ki doğdun dayı. İyi ki varsın. İyi ki hayatımızdasın.
Neşet amca merhabalar. Gülfidan ben, hatırladığını umuyorum. Zeynep'ten duydum ki doğum gününmüş. Sana çok uzun, sağlıklı ve çok keyifli bir ömür diliyorum. Doğum günün kutlu olsun. Arife teyzeme de çok selamlar. Ellerinizden öpüyorum.
Sevgili Neşet dayıcığım, nice yıllara olsun, doğum günün kutlu olsun. Zeynep'le, Gülşen'le, Arife yengeyle, torunlarınla, bütün şabapzadelerle mutlu yıllar diliyorum, uzun yıllar diliyorum.
Neşet amcacığım, iyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın, iyi ki Zeynep gibi bir çocuk yapmışsın. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Seni çok seviyorum, iyi ki doğdun.
Neşet amcacığım merhabalar. Umarım çok çok iyisindir. İyi ki doğdun Neşet amcacığım. İyi ki seni tanımışız. İyi ki bir Zeynep'in düğününde karşılıklı oyunlar oynamışız. Yeni yaşından sana mutluluklar, sağlık, huzur getirsin. Arife teyzemle birlikte güzel kızların ve oğulların ve torunlarınla birlikte nice güzel yılların olsun. Öpüyorum.
Neşet amcacığım merhabalar. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yaşların olsun. Seni çok seviyoruz. Öpüyorum, bay bay.
Neşet amca selamlar. Doğum günü kutlu olsun. Bir yaş daha gençleştin. İnşallah tekrardan bir araya gelir, ellerinden öperim. Saygılar, selamlar.
İyi ki doğdun Neşet Baba.
Amcacığım doğum gününü kutluyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Selamlar, saygılar.
Neşet amca iyi ki varsın. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Neşe, mutluluklar dileriz. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğmuşsun. İyi ki bizim dayımız olmuşsun. Seni çok seviyoruz. Nice sağlıklı, Huzurlu, mutlu senelerin olsun.
kutlu olsun.
Merhaba Neşet amca, sıra bende. Senin için söylemek istediklerimi bu kısa videoda toparlamak pek mümkün değil. Ancak özellikle belirtmek istediğim bir şey var. Senin gibi amcam olduğu için ve desteğini sürekli arkamda hissettiğim için, bunu bana hissettirdiğin için sana sonsuz teşekkür ediyorum. Mutlu bir yaş diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Yeni yıl ve yaşın kutlu olsun. Gözlerinden öpüyorum.
Neşet kurban olurum, yeni yaşın hayırlı uğurlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Neşet inşallah sağlıklı, mutlu, nice güzel günler görürsün inşallah.
Sevgili amcacığım, nice mutlu yıllar ben diliyorum amca.
Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlere inşallah. İyi ki varsın. Çok öpüyorum seni.
Naşko, Xaniye kurban. Doğum gününü kutluyorum. Ailenle, sevdiklerinle, bir de benimle. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum.
Dayıcığım, anne yanım. Seni seviyorum. Yeni yaşın kutlu olsun. Yaş alasın ama yaşlanmayasın. Sen hep yanımızda ol. Zeynep'e de teşekkür ediyorum.
Amca merhaba. Hastane dönüşü. Hep beraberiz. Mutlu yıllar diliyoruz sana.
Amca seni çok seviyoruz. Mutlu yıllar. İyi ki bizimlesin. Babacığım, amcamın doğum gününü kutla.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağlıkla inşallah.
İnşallah.
Öpüyoruz seni.
İyi akşamlar Neşet abi. Mutlu yıllar. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun. Bir sen devam et.
Neşet dede. Sen iyi ki doğdun. Seni seviyorum. İyi ki benim dedemsin.
Evet, iyi ki bizim dedemizsin.
Öpücük. Şimdi sana bakız.
Ben mi konuşacağım?
Neşet abinin doğum günü.
Neşet, işte yeni icatlar çıkmış. Ne söyleyeceğini bilmiyorsun, hazırlığın yok. Şimdi iyi yıllar diyeceğim, yeni yaş mutlu olsun diyeceğim, yaşlanıyorsun. Yaşlanan bir adama yeni yılın kutlu olsun, yeni yaşın kutlu olsun demek biraz zor ama yine de biz söyleyelim. Nice yıllara diyeyim.
Bu kadar mı?
Evet.
Sevdiğini söyle.
Ya sana ne, severim sevmem.
Sev sev.